Gidiyorum, sen VS'ye doğru git. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Ama dışarıda 12 kişilik bir çapulcu grubu var.
Oğlum sen Türk milletine imkansız da oturuyoruz lan mı koyayım lan?
Oğlum dur lan. 4 kişilik çapulcular var. Hadi onlara gidelim. Bir sürü çapulcu var ve bir sürü adam var Acukali.
Hadi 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 hadi. Büyük bir savaş zamanı. Saldır saldır saldır.
Cenk vakti, Cenk vakti.
Cenk!
Bu bence gelmelerine gerek kalmadan okçular bizim halledecek gibi geliyor bana.
Oğlum, çok iyi okçularımız yok mu? Öne çektim ben. Hücum verdim ben piyadelere.
Ben de verdim. Okçular vuramıyor ama olsun.
Ama ellerde bu. Batan okçusu kasalım mı lan?
Kasalım kasalım. Ama ilk önce batarya.
Yanlış
Yardım et! Acukali öleceğim.
Geldim.
Oh adamsın.
İşte ben gel dostumu bırakmam.
Güzel.
Nefret ediyorum, yemin ediyorum. Oğlum sırt.
Bir tane.
Kim sırtına onu taş attıysa çok sevindim.
Ben.
Die you bastard. <laughs>
<laughs> 368 ödedim adama.
Kaç kaç, neredesin oğlum sen?
Buradayım.
Gel gel gel, saldıralım şu 15 kişiliğe. Aa benim canım bir yalnız ha. Öyle bir şey var. Ben kaçıyorum uzaktan. Taş attı, öldüm amına koyayım.
Kaç aga. <laughs>
Savaşamayacağım, haberin olsun. %1 canım var.
Ben de savaşamam.
Kaçalım. Lageta. Aa 14 kişilik ordu var. Yüzde bekle, biraz canımız da olsun.
Ölürüz ki.
Canımız
11 şu an benim canım. Aynen birazcık kaçalım canımız olsun.
benim de 11. Ben kaçtım bile. <laughs> Giremezsin.
<laughs>
<laughs>
Benim baltam çok iyi lan.
Benimki daha iyi.
Baltanın ne?
Bakayım.
<gasps> Kaç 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 kaç.
Oh, ananı satayım.
Acukali kaç. Derviş bize yardım et.
Bak benim baltamın gücü.
Oo 42.
Nerede? Oh! Oh!
45.
2.9 2.4 aynen yakalarız.
Oo! Kaçkıyı görüyor musun?
19
Kaçkıyı. Tam tam saldır saldır saldır. <laughs> Tamam.
Tamam.
Acukali yardım et.
Tamam gel, takip et, takip et, beni takip et.
<laughs>
<laughs> Gel artık.
Hiçbir şey yapmadan kazandım. İşte hayat böyle bir şey Acukali. Kimisi hiçbir şey yapmadan kazanır, kimisi uğraşsa bile kazanamaz.
Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak.
<laughs> Aa, savaşıyorlar.
<laughs> Lan! Klan savaşı. Dalalım mı? Yok, bırakalım ya, bırakalım, bırakalım.
Bir dakika. Oğlum dalalım lan, 62'nin yanında duralım.
Oğlum alırlar lan, 62'ye dalarız öyle bir şey olursa. Gel 18'e dal.
Oğlum hepsi ceplerini boşa sallıyor lan, şunlara bak.
<laughs>
<laughs> Haydut var.
16 tane çapulcu var, bir şey olmaz, gel gel.
16 tane, arkasında 45 tane var.
Ananı satayım. Kaçarız ya.
Bak
Kaçamayız, kaçamayız, kaç. Kaç ananı satayım. Şey gel. Usan Kalesi'ne gir.
sana demiştim.
Usan Kalesi'ne.
Usan Kalesi'ne girme abi. Direkt buradan ak.
Oğlum oralarda orman haydutu da olacak bak. Orman.
Çaras'a doğru olmayacak. Bana güven aga, bana güven. Çaras'a doğru rahatça gideceğiz. Önümüze en fazla çıkan 16 tane çapulculuk olur bak.
Al.
Özellikle Şemşir'de çok oluyor. Çıplak ve taş var sadece.